Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün zombi köylü yapıp ondan sonra da o zombi köylüyü <clears throat> sesime ne oldu gene? Her zamanki gibi sesim böyle arkadaşlar. Zombi köylüyü iş vereceğim. Keskinlik 5 çıkartana kadar 4 de olur arkadaşlar. Uğraşacağız. Bu arada arkadaşlar ben denedim bir nasıl yapılıyor diye. 3 tane sıçrayan. Bu arada bunlar nereden geldi derseniz arkadaşlar, Nether'a gittim arkadaşlar. Nether'da Fortress buldum. Fortress'ın içinden geçtim. Blaze'leri kestim ama çok az verdi. Anlamadım ben niye bu kadar az verdi. 9 tane 8 tane kaldı. Sonra barut zombileri yakaladım bu arada arkadaşlar. Sonra arkadaşlar nasıl yapıldığını ben öğrendim. 3 tane de deneme amaçlı yaptım. Hemen birazcık cam toplayıp geleyim. Cam toplamayacağım tabii ki de. Evden cam alıp geleceğim. Siz buraları şey yapmayın arkadaşlar. Dur bir. Siz arkadaşlar bir dakika bekleyin. Ben hemen camları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aldım geldim camları. Hemen şişe nasıl yapılıyordu bu arada ben bilmiyorum tam. Az önce yaptım da o şimdi unuttum. Şişe. İksir. İksir. Niye olmuyor? Arkadaşlar nasıl yapılıyordu şişe? Unuttum. Bir dakika arkadaşlar, ben nasıl yapıldığını bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi nedenini anladım. Ve nasıl yapıldığını da anladım. Ben ince cam getirdim oradan. Bir ince cam vardı. Bir de normal şöyle cam vardı işte. İnce camdan değilmiş. Şey camdanmış işte. Camdanmış. İnce değil, kalın camdanmış. Bakalım kaç tane yaptım ben? 12 tane. Yanlışlıkla 12 tane yapmışız. Fark etmez. Şimdi ben araştırdığım şey yaptığıma göre nasıl koyacağım ben? Az önce koyuluyordu lan. Her şeyi bir çıkart. Oğlum niye koyamıyorum? Şimdi çıldıracağım ama. Hatta şuraya da blaze'i koyalım. Ne oluyor? Bir şey olmuyor. Aa. Nasıl unuttum 2 dakikada anlamıyorum ki ben. Kendimi de anlamıyorum ben bazen. Su almamız lazım. Arkadaşlar lütfen cahil demeyin bana. Az önce yapıp unuttum ya. Nasıl oldu anlamadım. Ver bana şöyle. Su ver, su su.
Evet arkadaşlar, ben ileriye gidip geliyorum. Eve yani. Evet arkadaşlar, eve geldik. Hemen dolduruyoruz şişelerimizi. Şişeler, şişeler, şişeler. Her taraf şişe oldu. Ondan sonra şuraya blaze koyuyoruz. Sonra böyle hemen garip iksirimizi yapalım. Ondan sonra arkadaşlar böyle yaptıktan sonra mayalı mı? Ha, fermente örümcek gözünü koyuyoruz. Tam mayalı bu normalde şeyde. Şeyde oynarken mayalı oluyor bu. Arkadaşlar. Hemen dolsun. Bu arada arkadaşlar kılıca keskinlik çıkartmak yerine ben bir şey denemiştim. Bu arada ben yağma, ateş boyutu ve tamir yaptım arkadaşlar. İkiledim. Ateş boyutu 1, ateş boyutu 2 yaptım. Yağma 2, yağma, yağma 2, yağma 2 ile birleştirip yağma 3 yaptım. Sonra her şeye tamir bastım. Ya hariç. Ya yarım yapamadık ismini onun yalnız. Arkadaşlar yayamadık. Ondan sonra bir tane daha kılıç yaptım. Bir tane de kazma yaptım arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Ne veriyor bakalım bir. Değişmediyse kötü. Verimlilik 2, kırılmazlık 1 falan böyle kötü şeyler veriyor. Kılıca geri tepme 1, keskinlik 5. Acaba benim level'ım az diye mi böyle bilmiyorum ki. Galiba level'ım az diye böyle kötü şeyler veriyor. Ben level kasmam lazım. Arkadaşlar XP farm yapabiliriz. Ne bu? Etkisiz iksir diyor. Tamam, hemen bunu garip iksire çevirelim. Hop şöyle. Bu arada şu şey yapılırken ben şuradaki şişelerin hepsini şuraya bir boşaltayım. Sıçrayan zayıflık iksirim vardı zaten benim. Fazladan o barut var mı şurada? Barut yok. Bende varmış zaten. Arkadaşlar güç 5 alev, bir de yaya neler basılıyor ya. Tamir kırılmazlık basılır. Sonsuzluk basarsak tamir basılmaz. Burada niye yerlerde meşale var? Bu arada oldu ikisinin sesinden anladım ben. Şuralarda olsun. Hemen garip zayıflık iksirine bir de şöyle barutla şey yaparsanız sıçrayan zayıflık iksiri oluyor arkadaşlar. Bu ola dursun. Hemen gidelim. İnşallah ölmemişlerdir. Özellikle üstünü o kadar kapattım. Öldülerse üzülürüm.
Yalnız benim biraz dikkatli olmam lazım. Kendi kazdığımız kuyuya düşmememiz lazım. Ölürüz vallahi. Aslında ölmeyiz lan, full koruma 4'üz de. Arkadaşlar haydi bakalım. Nerede lan? İçinde olması lazım. Ölmüş mü? Ne olmuş bu zombi? Nereye gömdüm ben onu ya? Buraya mıydı? Yo. Nerede benim zombim? Kaybolmuş deme bana lütfen. Hayır, öyle bir şey olmadı. Teknedeki de gitmiş. Ama ben böyle işin. Bari zombi köylüyü zombi yapmış olsun. İnşallah köylü zombi olmuştur. Bu arada arkadaşlar bu köylü yukarıya baktığı için ben bunu... Neyse akşam oluyor en azından. Ben isim etiketi bulmam lazım. Ya da kaybolmaması için bir şey yapmam lazım buna ya. Ya da hemen direkt aldığım gibi şey yapmam lazım arkadaşlar onu. Götürmem lazım. Ölmemesi lazım. Hemen arkadaşlar siz anladınız zaten nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Ben hemen şöyle alayım şunları. Barutlarımı da ver. Altın elma yapmadım ki ben. Evde bir tane olması lazım elma. Altın da var zaten bol bol her şeyden. Arkadaşlar hemen altın elmaları alıp geliyorum. Arkadaşlar 3 tane altın elma varmış. Hemen aldım gidiyorum. Oğlum. Çabuk açıl. Merdivenden çıkamama sorunum var benim de ya arkadaşlar. Tekne almadım ki ben. Hemen tekne yapmam lazım. Burada kürek yapılıyor mu? Dur bir. Kürek. Kürek yapılmıyormuş. Güzel. Eyvah, yaratıklar geliyor. Oğlum koşmuyor benim adam. Niye koşmuyor? Ha, açmışım. Dur bir, arkadan creeper geliyor. Arkadaşlar kimse görmedi benim bağırdığımı. Ben bir şeyler demedim. Evet. Bir dakika, acelemiz yok arkadaşlar. Acelemiz yok. Tekne neyle yapılıyor? Oğlum.
Şimdi çıldıracağım ama. Evden mi kırayım, ne yapayım? Evet, ev kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir hayır, bu basamak da doğru. Az önce niye orada nedir şeysi? Şu nedir şeysinden vardı. Ha, anladım. Tamam. Nedir wart şeysi var yani bizde. Neyse, tekneye gerek yok ya. İkisini aynı tekneye koysam olur herhalde. Haydi bakalım, bismillah. Şimdi benim zombi bulmam lazım. Bak, görmedim. Aa, zombi köylü olmuş bu. Sen gel böyle benimle. Arkadaşlar ben bunu alırım o zaman. Gel. Geliyor mu? Gel çabuk ol, çabuk. Dur Creeper, sen gelme. Creeper. Sen gelme. Güç 5 yayla nasıl ben bunu öldüremiyorum? Bu sunucu bug'lı ya. Ya da başka bir şey mi basmam gerekiyor? Oğlum gelsenize. Ne köylüsüydü acaba bu? Boşta köylü gibi duruyor ama. Aa, düştü. Düş şuraya, düş. Düş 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 düş. Oğlum düşün lan. Ya kapanmıyor ki. Düş şuraya bir. Köylü. Bir kapat. Kapat bir dur, bir dur. Köylü bir dur. Lan! Yanlışlıkla vurdum var ya, çıkıyordu var ya bu. Sen var ya adam değilsin köylü. O yüzden seni kapatıyorum. Lan! Nasıl yapabildi onu? Oğlum sen büyücü müsün? Tamamdır. Aga bundan sonra herkes adam olmasın. Niye adam oluyorsunuz oğlum? O kadar da değil lan. Evet arkadaşlar. Gördünüz benim proluğumu da.
Nasıl düşürdüm ama 300 canımı da düşürdüm değil mi? Hop. Bu kadar bug'lı bir sunucu olamaz bu arada. Yayı nasıl çektiğimi görüyor musunuz? Güç 5 yay nasıl bu kadar zor zamanda öldürebiliyor? Onu anlamadım ben ama olsun. Ben zombi yerine direkt zombi köylü yakaladım. Arkadaşlar buraları da kapatalım ki evimizin önü güzel görünsün. Şöyle yapalım. Ben yalnız evime yol çekmedim ya. Neyse çekeriz. Acelemiz yok. Hemen şöyle. Üçleyelim şöyle bir. Ben de neyle uğraşıyorum ya. Bu arada hemen bu... Evet arkadaşlar, gözünüzün önünde. Evet, nerede bu şey? Dur bir. Böyle bir çık. Köylü. Oğlum öleceğim lan ben burada. Dur. Blok koyarak. Böyle bir git. Heh, tamamdır arkadaşlar. İyileştirdim onu ben. İnşallah iyileşir. O kadar vurduk ama bilmiyorum. Dur uyumayacağım, bakacağım ben ona. Oldum mu? Olmuyor bu arkadaşlar ya. Herhalde biraz uzun sürecek. Hadi lan. Uyumak istemiyorum. Kaybolur maybolur şimdi. Zombi gibi olmanı istemiyorum. Sen zaten çıkamazsın. Ver al. İyileşiyor musun sen?
Arkadaşlar bu iyileşiyor mu? Titremiyor bu. Ne yapacaksın? Bir tane daha atsam olur mu ki? Zombi, creeper, creeper bir gelmeyin. Neyse ben uyuyayım. Sabah olursa olur. Olmazsa arkadaşlar zaten ben Servet 3'ü şey yapmaya hedeflemiştim. Bu arada arkadaşlar mobildeki şeyleri ben size anlatayım. Ayartma ganimet 3 demek. Ayartma. Ayartma ganimet demek. Pardon. Ayartma ganimet. Sonra ateş boyutu evden çevre. Sonra yumruk bilmiyorum. Savurma geri tepme. Ne bileyim öyle şeyler işte. Ölmüyor değil mi lan benim köylüm? Ha yok, şuradaki zombiler ölüyor galiba. Bunun bir yerden ışık alma ihtimali yok. Bu iyileşmemiş. Ben buna bir daha atarım arkadaşlar. İyileş. Dur lan ben değil. Köylü iyileş. Evet bu sefer vurmadım arkadaşlar. İyileşirse iyileşir. Arkadaşlar iki tane şey harcadım. Bayağı bir altın elma. Bayağı bir şey harcadım. Of çok kötü kasıyor bu oynama ya. Ana gitti XP. Gitti gitti. Ben ne diyorum ya. Keskinlik lazım bana. Keskinlik. Ateş boyutu bir de yağma var sadece. Yağma da ganimet olduğu için bir işe yaramıyor. Sadece fazla bir şey veriyor. Ateş boyutu da yakıyor. Ateş boyutu 2. Başka da bir şey olmuyor arkadaşlar. Bu arada tavuk çiftliğini buradan taşıdım. Niye? Acayip kastırıyordu arkadaşlar burada oyunu. Tavuk harekat artık burada. Yağmacı kulesi var yalnız bizim şeyin yeni köyün yanında arkadaşlar. Direkt totem alabilirim buradan da. Burada iki tane golem vardı. Ben onları serbest bıraktım bu arada arkadaşlar. Ben zorluğu çok kolay almadım değil mi geri? Aynen zorluk kolayda. Niye o zaman yağmacı yok burada?
Benden mi korktunuz oğlum? Niye gelmiyorsunuz? Neyse gidelim biz. Zombi köylümüz kaybolduysa kaybolsun. Arkadaşlar video dışında ben bir tane köylü salacağım. Bir tane şey zombi salacağım. Şu bizim şey var ya, 10 tane 15 tane köylünün olduğu yer. Oraya salacağım bir tane zombiyi. Hepsini zombi köylü yapacak. Sonra da sıçrayan zayıflık iksirleriyle geleceğim. Hepsini dönüştüreceğim. Oğlum niye olmuyorsun sen? Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım bakayım. Eğer olduysa size tekrardan dönerim. Evet arkadaşlar, bu köylü oldu. Gördüğünüz gibi sonunda başardık arkadaşlar. Dur bir dakika, bir dakika. Ama ben seni işinden alacağım köylü. Gir oraya geri. Ben bunu okçu yapmam arkadaşlar. Ben şey değilim yani. Bunu keskinliğe ben şey yapacağım. Ben buraya nereye koydum ki o okçu masasını arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, ben bunun oradaki okçu şeylerini kıracağım ben. Okçu şeyleri giderse okçunun görevleri gitmez herhalde. Aldım ya ben onlardan. Giderse de gitsin arkadaşlar. Ben vallahi şey yapamam. Bu kadar değerli bir köylü şey için kullanamam. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Görüşürüz ve bay bay.